Selam dostlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bu videomda sana Indiestone'un yayınladığı Nisan ve Mayıs 2024 güncellemelerinde tanıtılan Project Zomboid'deki heyecan verici yeni gelişmelerden bahsedeceğim. Bu güncellemeler oyun içi hayatta kalma deneyimini bir üst seviyeye taşıyan bir dizi yeni özellik ve iyileştirme içeriyor. Animasyon sistemindeki çığır açan iyileştirmelerden zanaat ve hayatta kalmanın yenilikçi yollarına kadar her bir bölüme göz atacağız. Ayrıntıların derinliklerine dalmaya ve bu değişikliklerin oyunu nasıl daha dinamik ve sürükleyici hale getireceğini anlatmadan önce bu tür videoların devamı için videomu beğenmeyi, abone değilsen de abone olmayı ve bu güncellemeler hakkındaki fikirlerini, düşüncelerini yorumlara yazmayı unutma.
Son Savaşçı.
Güncellememize Project Zomboid'un bu açıklanan en heyecan verici yeni özelliklerinden biriyle başlayalım. Zack Grapple Tag. Bu yeni özellik oyunun animasyon sisteminde önemli bir gelişme olduğunu gösteriyor. Yayınlanan bu videoda etkileyici bir örnekle bir kadın karakterinin muhtemelen öldürdüğü zombilerin cesetlerini metodik bir şekilde evinden dışarı sürüklediğini görüyoruz. Evin önündeki alan zaten birkaç cesetle dolu. Bu da onların günün ilk kurbanları olmadığını gösteriyor. Bir cesedi omuzunun altından, diğerini de ayaklarından tutarak dışarı sürüklüyor. Cesetleri yakmak için hazırlıklarını çoktan yapmış. Etrafında benzin bidonları, molotof kokteylleri ve bir çakmak, bir de kürek duruyor. Cesetleri güvenli bir şekilde ve tamamen yakmak için gerekli olan her şey. Bir başka videoda karakterin bir zombi cesedini çeşitli animasyonlarla pencereden fırlatılması gösteriliyor. Teknolojinin oyun dünyasındaki karmaşık eylemleri ve etkileşimleri gerçekçi bir şekilde temsil etme potansiyelini vurguluyor. Project Zomboid Build 42'de silah yapımı merkezi bir rol oynayacak ve silahların çeşitliliği ve kalitesi büyük ölçüde oyuncu becerisine ve kaynaklarına bağlı olacak. Geliştiriciler oyunda hayatta kalma stratejilerini büyük ölçüde etkileyecek çok çeşitli işlenmiş silahlar tanıttı. En sağlam ve kaliteli olanlar arasında dövme demir silahlar yer alıyor. Bunların üretimi için önemli bir altyapı ve uzmanlık gerekecek. Onun için de dayanıklılığı ve etkililiği nedeniyle özellikle değerli olacak. Bu durum kaynak atölyelerinde yapılan, üretimi daha kolay olan ve iyi bir dayanıklılığa sahip olan ancak işçilik ve kalite açısından dövme silahlarla rekabet edemeyen silahlarla tezat oluşturacak. Çeşitli sopalardan, metal parçalarından veya kemikten yapılan silahlar da olacak. Bu doğaçlama silahların yapımı hızlı olsa da çok daha kısa ömürlüdürler ve daha az güvenilir olacaklar. Modifiye edilmiş beyzbol sopaları gibi daha karmaşık kıyamet sonrası silahlar genellikle dayanıklılık ve kısa vadede önemli hasar verme yeteneği arasında bir denge sağlayacak. Yeniden gözden geçirilen mızraklara da özel bir önem veriliyor. Build 41'deki eski modellerin çoğu kaldırılacak ve yenilikçi işleme yöntemleri sunan çeşitli yeni tasarımlarla değiştirilecek. Böylelikle geliştiriciler oyuncunun Zomboid dünyasını keşfedeceğini ve kendi silahlarını yapmak için malzemeleri kullanacağını umuyor. Silahların çeşitliliği ve kalitesi oyuncu becerisine bağlı olarak büyük ölçüde değişecek.
Project Zomboid'in son güncellemesinde geliştiriciler su, benzin ve alkollü içecekler gibi farklı sıvılarla etkileşimi geliştiren revize edilmiş bir sıvı dinamiği sunuyor. Bu yeni özellik oyuncuların sıvılar arasındaki görsel farklılıkları doğrudan görmelerini sağlayacak ve bu da ayrı kaplardaki farklı renk ve kıvamları gösteren etkileyici bir görüntüyle gösterilecek. Build 42'de aynı zamanda bu sıvıları tüketmenin sarhoşluktan zehirlenmeye kadar değişebilen etkilerinin görsel efektler ve kontrol gecikmeleriyle tamamlanması gibi yeni oynanış unsurlarını da beraberinde getirecek. Bu revizyon, her kararın ve etkileşimin önemli olduğu Project Zomboid'in kıyamet sonrası dünyasında daha gerçekçi bir hayatta kalma deneyimine doğru atılan bir başka adım olacak. Build 42'de Project Zomboid artık oyuna daha fazla kişilik ve çeşitlilik getiren tarif ve rehber dergilerinin elden geçirilmesiyle Legacy Media'ya yeni bir soluk getiriyor. Geliştiriciler tek tip tasarımı terk ederek birbirinden açıkça farklı dergiler sunacak. Bu oyunda koleksiyon yapmayı ve keşfetmeyi daha da cazip hale getirecek. Her dergi artık yalnızca pratik değil, aynı zamanda görsel olarak da çekici olan kendine özgü bir tasarıma sahip olacak. Bu dergiler sadece hayatta kalma araçları değil, aynı zamanda oyuncuların kıyamet sonrası sığınaklarında sergilemeyi sevdikleri değerli koleksiyon eşyaları da olabilecek. Oyuncu olarak bu dergileri hayatta kalma sığınaklarında rastgele bularak sürekli yeni ve heyecan verici içeriklerle karşılaşacak ve oyuna olan bağlılığını daha da derinleştirecek. Bu yaklaşım bulunan her nesnenin bir hikaye anlattığı Project Zomboid'in dinamik ve canlı dünyasını ön plana çıkaracak. Build 42'de Project Zomboid, vahşi doğada hayatta kalmayı daha gerçekçi ve etkileşimli hale getiren gelişmiş hayvan işleme yöntemlerini de beraber getirecek. En önemli özellik, oyuncuların hayvanları keserek et, deri ve kemik gibi çeşitli kaynakları elde etmek için kullanabilecekleri kasap kancasıdır. Daha sonraki işlemler arasında etin çıkarılması ve derilerin tabaklanması yer alıyor ve oyuncuların yüksek kaliteli deri ürünleri üretmesini sağlıyor. Bu ayrıntılı süreçler sürükleyici oyun deneyimini geliştiriyor ve Project Zomboid'in zorlu dünyasında zanaatkarlığın ne kadar önemli olduğunu vurguluyor. Bu yeni özellikler oyuncuların hayatta kalma stratejilerini daha da genişletmelerine ve derinleştirmelerine olanak tanıyacak. Project Zomboid Build 42, oyuncu üslerinde kaynakların depolanmasını daha verimli hale getirmeyi amaçlayan yeni bir özellik olan eşya paketlemeyi getiriyor. Bu özellik özellikle netliği artırmak ve envanter yönetimini optimize etmek için kullanışlı olacak. Yeni paketleme özelliği oyuncuların eşyaları sandıklara veya diğer kaplara paketlemesine olanak tanıyarak yalnızca mevcut depolama alanını iyileştirmekle kalmayıp aynı zamanda oyun dünyasındaki tek tek eşyaların sayısını azaltarak oyun performansını da optimize edecek. Bu, kaynak istiflemenin merkezi bir rol oynadığı bir oyunda özellikle önemli. Buna ek olarak güncellenmiş tarif yapısı tek bir tarifin farklı paketleme seçeneklerini kapsamasına olanak tanıyor. Artık her tür için ayrı bir tarif gerekmediğinden bu durum konserve ve diğer paketlenmiş gıdaların açılmasını büyük ölçüde kolaylaştırıyor. Yeni dinamik tarif yapısı oyunun kullanım kolaylığı açısından önemli bir adımdır.
Bu yenilikler geliştiricilerin kaynakları depolama ve düzenleme gibi günlük eylemleri daha sezgisel hale getirecek, Project Zomboid'in kıyamet sonrası dünyasında hayatta kalmayı daha gerçekçi ve erişilebilir kılma çabalarının bir parçası olacak. Project Zomboid'in son güncellemesi oyun dünyasını daha canlı ve gerçekçi hale getiren görünüşte küçük ama önemli değişiklikler de getiriyor. Özellikle dikkat çeken bir ayrıntı, alışveriş merkezleri gibi yerlerin görünümünü önemli ölçüde geliştiren klima üniteleri, boru tesisatı ve tavan pencereleri gibi daha karmaşık çatı elemanlarının eklenmesi. Öne çıkan bir diğer ayrıntı ise artık oyunda bulunabilen farklı türdeki güç jeneratörleri. Bu jeneratörler farklı modellere ve özelliklere sahip. Bu da sadece görsel çeşitlilik sunmakla kalmayacak, aynı zamanda oyuncunun hayatta kalması için yeni stratejik değerlendirmelerinde önünü açıyor. Her jeneratörün kendine özgü avantajları ve dezavantajları olacak. Yani oyuncuların kendi özel ihtiyaçlarına ve konumlarına göre uygun ekipmanı seçmeleri gerekecek. Bunlar Nisan ve Mayıs 2024'te Project Zomboid için yayınlanan en son geliştirici güncellemeleriydi. Geliştirilmiş animasyonlardan çeşitli işçilik seçeneklerine ve daha ayrıntılı oyun dünyası ögelerine kadar çeşitli heyecan verici yeni eklemelerden bahsettik. Bu etkileyici ilerlemeye rağmen Build 42 için hala belirlenmiş bir çıkış tarihi yok. Görünüşe göre geliştiriciler mümkün olan en kaliteli ve derinlemesine deneyimi artırmak için çok çalışıyorlar ve yakında nihai çıkış tarihi hakkında daha fazla bilgi sahibi olmayı en az senin kadar ben de umuyorum. Bu tür videoların devamı için videomu beğenmeyi, abone değilsen de abone olmayı, açıklanan bu güncellemeler hakkındaki fikirlerini, düşüncelerini yorumlara yazmayı unutma. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hayatta kalmaya devam et.
Son savaşçı.